Benim adım iconandez iconandez. Sokaklar tanır, gölgeler saygı duyar, bu ev ise bana tapar. Ama sen, sen sadece bir kedi sanıyorsun. Hayır, ben bu evin hem psikoloğuyum, hem de sabah alarmıyım. Günüm, sahibimin elini yalayarak başlar. Çünkü insanlar bazen hatırlatılmalı hassas bir canlıya sahip olduklarını. Tatlı, tırmıksız. Yalayarak seviyorum onu. Çünkü sevgimi kelimelerle anlatamam. Zaten konuşsam da anlamazdı. Ama o bakışlarımdan anlıyor. Annem demişti, bir insan seni gerçekten anlarsa, onun yastığında uyuyabilirsin. Ben de bunu test ettim ve her gece onun kafasında uyuyorum. Aramızda görünmeyen bir bağ var. Sevdiği her an içindeki çocuğu iyileştiriyorum. Ben sadece tüy döken bir mahluk değilim. Ben iconandes'im. Sessizliğin içinden konuşan, kalbine fısıldayan bir kediyim. Sevdi, ben de ona ait oldum. Ve şimdi sıra sende. Bu videoyu beğen, abone ol. Yoksa gece sıfır üç nokta on dörtte mutfaktaki seramiği tırmalamaya başlarım ve asla durmam.